Aferin. Oradan dememiştik ama orada bitkiler var sanki.
Evet, yanlış yerden gidiyorum.
Ha evet. Şu ikisinin arasından inersen daha güzel olabilir.
Ben göremedim ki. Bir daha.
Vitesi biraz yükselt. dört yap bakayım. Bir de öyle dene. Heh.
Doğru yer mi?
Evet doğru. Tamam.
Çok güzel.
Bir de beş yap vitesi. Bir de öyle dene. Bu hafif geldi galiba vites.
Ben demin üçte yaptım.
Tamam.
Dörtte yapmadım.
dörtte yapmadın peki.
Sonuncudan döneceğim. Doğru yer.
Evet. Çok güzel.
İşte videoyu bitirme.
Ne yapıyorsun?
Uç.
Oo.
Tamam.
Bir yoldan çıkış oldu.
Videoyu bitirmedim değil mi? Kedi var ya yerde. Şöyle değişir olmadı.
Deneyeceksen deneyebilirsin buradan da.
Ne?
Deneyeceksen deneyebilirsin deminki yerden.
Kedi var.
Kedi kaçar, ne olacak kediden? Tam kedinin o oturduğu yerden deneyebilirsin.
Tamam.
Hayır, uzaktan gel. İptal, iptal. Uzaktan zeytin ağaçlarının arasından gel arkadan.
<laughs> Bak şöyle geleceksin. Tam bu hizadan geleceksin. Tam buradan. Buralar ve buralar tehlikeli. Tam buradan gelmen lazım.
Oğlum kedi nereye çıktı? Şu an üçteyim. Çekil çekil. Korkuyorum. Burası tehlikeli biraz.
Evet. Çok önemli değil. Yapmak zorunda değilsin.
Sence düşer miyim?
Düşebilirsin. Şu buradan yaparsan kesin düşersin. İleriden gelmen lazım. Dümdüz böyle inmen lazım. Oradan dengeni kaybedersin.
Bismillahirrahmanirrahim.
Yapma yapma. Yapma yapma. O şekilde olmaz.
Tamam. Ama buraya çıkmış zor ki.
Tamam ileriden gel.
Tamam. Anne bizi dövecek. Allah.
Sen benim dediğimi yapmadın. Bak o karşıdan, o durağanın taraftan geleceksin.
Kork Korkuyorum.
Tamam yapma, boş ver.
Bir şey diyeceğim.
Hı.
Sadece şey soracağım. Buradan ineceğim ya.
Evet.
Şuraya kadar gider mi?
Gidersin. Ama şu karşıdaki ağaçtan oradan gelip inmen lazım.
Aa, tamam. Bu sefer deneyeceğim.
Sen bilirsin.
Yandan mı geleceğim? Baba olmuyor ki.
<laughs> Evet.
Buraya hızlı çıkılmıyor.
Tamam öbür taraftan devam et. Oradan inmek zorunda değiliz.
Buradan mı?
Ha, şurada öbür yokuştan in. Burası dik biraz. Boş ver.
Bu sefer çılgınlığa evet. Baba bu sefer çok çılgın olacak.
Ağaca toslama da.
Çok sabah şapraz ineceğim. Baba
Hadi bakalım.
bu sefer bundan da tehlikeli.
Hadi bakalım.
Çok şükür ağaca toslamadım. Abla benim için yol açtı. Hello.